Tarihte bugün. Acaba neler olmuş? Gelin hep beraber bir göz atalım. üç Mart tarihte bugün. bin sekiz yüz kırk beş Florida A B D'nin yirmi yedinci eyaleti oldu. bin sekiz yüz altmış beş H S B C kuruldu. bin sekiz yüz yetmiş beş kapalı alanda ilk buz hokeyi Montreal'de oynandı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı ile Rusya arasındaki Ayastefanos Antlaşması imzalandı. bin sekiz yüz seksen üç Mektebi Sanayi Nefise yani Güzel Sanatlar Akademisi öğretime açıldı. bin sekiz yüz doksan bir futbola penaltı atışı kuralı getirildi. bin dokuz yüz yirmi dört Halifeliğin kaldırılması ve Osmanlı Hanedanı mensuplarının yurt dışına çıkarılmasına ilişkin yasa kabul edildi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Şer'iye ve Evkaf ve Genelkurmay Bakanlıkları kaldırıldı. Diyanet İşleri Başkanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Genelkurmay Başkanlığı oluşturuldu ve hükümetten ayrıldı. bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Sait isyanının büyümesini önlemek için Takrir-i Sükun Kanunu kabul edildi. İstiklal Mahkemeleri kuruldu. bin dokuz yüz kırk iki Türk Ressamlar Cemiyeti İstanbul'da faaliyetlerine başladı. bin dokuz yüz elli Alaska A B D'nin kırk dokuzuncu eyaleti oldu. bin dokuz yüz elli beş Elvis Presley ilk kez televizyonda göründü. bin dokuz yüz doksan iki Zonguldak Kozlu'daki Grizu faciasında yüz yirmi yedi kişi öldü. yüz kırk yedi kişiden umut kesildi. iki bin iki İsviçre'de yapılan ve ülkenin Birleşmiş Milletler'e girip giremeyeceğini belirleyecek olan halk oylaması olumlu sonuçlandı. iki bin altı Randy Cunningham rüşvet suçundan sekiz yıl dört ay hapis ile bir nokta sekiz milyon dolar para cezasına mahkum oldu. iki bin on üç Gerçek adı Müslüm Akbaş olan ve seslendirdiği arabesk müzik eserleriyle hayranlarınca Müslüm Baba diye anılan sanatçı Müslüm Gürses, bypass ameliyatının ardından dört ay yoğun bakımda tedavi gördüğü hastanede altmış yaşında hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. iki bin on üç Voleybolda erkekler C E V Kupası finali rövanş maçında Halkbank İtalya'nın Andreol takımını üç iki yenerek şampiyon oldu.
Ve erkeklerde C E V Kupası'nın alan ilk Türk takımı olarak tarihe geçti. iki bin on sekiz Türkiye'nin gururu Nobel ödüllü bilim adamı Profesör Doktor Aziz Sancar'ın yeğeni Hakan Sancar, bitkileri ölümsüzleştirmek için keşfettiği solüsyonla su, hava ve güneşe ihtiyaç duymadan her türlü bitkinin yıllarca canlı kalmasını sağladı.